Galatasaray'ın transfer heyeti Milano'da. Son gelişmeler hakkında İtalyan basını sürekli bir haber bombardımanı yapıyor. Listenin üst sıralarında yer alan Youssouf Fofana için gündem yeniden ısınmaya başladı. Transfer bombacısı Alfredo Pedulla'nın son açıklamaları ise kafa karıştırıcı, Fofana ile ilgili yeni bir haber yok. Şu an için herkes durgun ama bir şeyler hareketlenebilir. Okan Buruk geçen sezon AC Milan'a gitmeden önce de istediği Fofana'yı takıma seviye atlatacak bir öncelik olarak belirledi. Milan, doğru teklif gelmesi durumunda oyuncunun satışına yeşil ışık yakmış durumda. Transferin önündeki en büyük engel Fransız yıldızın Türkiye projesine evet demesi. Transferin ekonomik boyutu netleştiğinde, son sözü Başkan Dursun Özbek söyleyecek. Özbek'in bütçe ve ödeme planı üzerindeki onayı bekleniyor.